Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün beklediğiniz, beğendiğiniz, bana geri dönüşlerin çok güzel olduğu serilerden bir tanesini yapıyorum. Beleş oyunlar. Evet, P U B G Mobile dışında oynayabileceğimiz, mobilden bu karantina günlerinde oynayabileceğimiz, zaman geçirebileceğimiz, çok fazla eğlenebileceğimiz, arkadaşlarımızla bir şeyler yapabileceğimiz mobil oyunlar tanıtıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere, bildiğiniz üzere kanalımız mobil oyunlar üzerine ve genellikle P U B G Mobile üzerine kurulu ama P U B G Mobile'dan sıkılan çok fazla oyuncumuz var ve bana sürekli bir istek geliyor. Abi şu oyunu oyna, şu oyunu çek abi, bize yeni oyun göster abi. İki tane oyun size göstermiştim daha önce. Şu anda üçüncüsünü gösteriyorum arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben çok fazla bilgisayarda zaman geçirdiğim için oyunlarımı, iki tane ekranım var. E, oyunlarımı BlueStacks üzerinden oynuyorum. BlueStacks nedir diye sorarsanız, BlueStacks arkadaşlar bilgisayarınızda tablete veya telefona çeviren bir tane uygulama. Telefondan veya tabletten oynayabileceğiniz bütün oyunları BlueStacks üzerinden oynayabilirsiniz. Ben ikinci ekrandan BlueStacks'ımı açıyorum. Oyunumu açıyorum. Köyümü kuruyorum abi. Burada kendi işlerimi yaparken de bu tarafta da oyunum sürekli ekranda açık kalıyor, oynuyorum. Bugün oynayacağımız oyun gerçekten çok güzel. Neden diye güzel soracaksınız arkadaşlar. Bir, gelişmek var. İki, krallık kurmak var. Üç, Osmanlı var. Osmanlı. Evet, ben bir vezir bey olarak Osmanlı'da şu anda kral ve vezir olmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu hemen gösteriyorum. Play Store'a girdiğimiz zaman burada hemen Rise of Kingdoms Last Crusade direkt önümüze çıkıyor arkadaşlar. on milyon indirmesi var ve dört nokta dört yıldız almış burada. Gördüğünüz gibi zaten direkt burada Osmanlı ve yeni şehirler çıkıyor. As bayrakları. Ver arkadan müziği de. Evet, şu anda buradan yükle seçeneğine bastığımız zaman oyunu direkt hızlıca bir şekilde indirebiliyoruz. dört yüz altmış beş megabayt zaten yüzde iki oldu bile. Hemen oyunumuzu indirdikten sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, oyunumuz şu anda indi. Hemen buradan aç butonuna basarak oyunumuzu açabiliyoruz. Şuradan tekrardan biz tam ekrana alalım oyunumuzu. Burada kullanabileceğimiz kısa yollardan bahsediyor. Aynı yetten de klavyenizi de bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Haritada toplanma yalnızca bol kaynak sağlamaz. Aynı zamanda düşmana dikkatini çekmen lazım.
Welcome to Rise of Kingdoms.
Rise of Kingdoms'a hoş geldiniz.
The journey of your civilization starts here.
Medeniyetin yolculuğu burada başlıyor. Muammadan efsaneye tarih senin ellerinde yazılacak.
From the depths of obscurity to the peaks of legend, you will be the author of your civilization's history.
Tüm dünyayı destansı savaşlarına fethedecek misin? Yoksa bilgelinle ünlü bir lider mi olacaksın? Bir öncü olarak bilinmeyeni mi keşfedeceksin? Yoksa kendi halkının yararı için mi çabalayacaksın? Bunu zaman söyleyecek. Büyük bir uygarlığın başarısı liderinin doğru kararlarına bağlıdır ve onun kaderi şimdi senin ellerinde. Lütfen bir tane medeniyet seç diyor arkadaşlar. Biz tabii ki de hiçbirine bakmıyoruz. Neden?
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Yolda. Burada.
ذاق فريقي طعم الانتصار.
Evet.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Oy, Türkçe seslendirme çok güzel yalnız. Bir daha bakacağım abi, bir saniye.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır. Çok güzel bir söz olmuş. Arkadaşlar burada birazcık size bahsetmek istiyorum. Türklük duygularımız kabarmış olabilir ama hemencik birazcık oyundan size bahsedeceğim. Şimdi ırklar ve kullanabileceğiniz askerler var arkadaşlar. Bu askerlere göre ırkınızı seçmeniz lazım. Eğer piyadelerden hoşlanıyorsanız mecburen Roma gibi, burada gördüğünüz gibi özel birimler var. Lejyoner gibi piyade sınıflarını seviyorsanız Roma'yı seçmeniz gerekiyor. Hemen Almanya'ya bakalım. Almanya, Almanya arkadaşlar süvari birliklerini e, kapsıyor. Süvari birliklerinin arasında en iyisi de Arabistan arkadaşlar bu arada. Eğer atlı birliklerden hoşlanıyorsanız ve atlı birlikler yani süvarilerle birlikte oyun oynamak istiyorsanız Memlüklüler yani Arabistan kısmını seçebilirsiniz. Osmanlı okçular üzerine kurulmuş bir medeniyet arkadaşlar.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Neden böyle olduğuna dair bir fikrim yok. Çünkü Türkiye dünyada ilk atları eğiten ırk biziz ve savaşta kullanan ırk biziz. Ona rağmen bizi atçı birliği değil de okçu birliği yapmışlar. Ee, bunun haricinde Çin de aynı şekilde e, okçu birliği arkadaşlar. Uzun mesafelerde daha fazla ok kullanabilir. Japonya samuray yani piyade sınıfı arkadaşlar. Burada hepsine bakıp inceleyip kendi özellikleri var. Mesela Çin çok üst seviyeli oynayan insanları seçtikleri için. Çünkü bina hızı yüzde beş daha hızlı arkadaşlar. Onun haricinde buradaki zaten bunları okuyup siz kendiniz seçebilirsiniz. Oyun tarzınıza göre ırkınızı seçmeniz lazım arkadaşlar maalesef. Okçu oynayacaksanız e, Osmanlı tarafını seçebilirsiniz.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
E, dediğim gibi Bizanslar mesela süvariye yönelik arkadaşlar. Bunlar gibi ırkları seçebilirsiniz. Biz tabii ki de Osmanlı'yı seçiyoruz ve
Osmanlı
From a barren land, engulfed in the flames of war,
oyunumuza girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yani fragmanlar çok iyi olmuş ya.
our people eventually arrived here. A new world full of hope and possibility.
Bize büyük ihtimalle savaştan sonra olanları gösteriyor arkadaşlar. Savaştan kaçan insanlar buraya yerleştiği yeri gösteriyor.
We camp,
Evet, aynen.
we explore,
Keşfederiz, kamp kurarız, avlanırız
we hunt, and we protect each other from great danger.
ve birbirimizi koruruz. En son savaşa geldik zaten. Evet, biz de burada genel olarak yapacaklarımızdan bahsediyor arkadaşlar.
Here our people stand.
Tamam, buraya atlayalım artık. Evet, şu anda oyunumuza girişimizi yaptık. Burada size e, ufak bir bahsetmek istiyorum.
Welcome, Governor.
Bu bizim yardımcımız, bildiğiniz gibi her oyunda işte bize yardım yapıyor.
As your count, our people have now, knowing the need, our people can't survive without food.
Şunu ekle, bunu yap falan filan diye geçen teyzemiz, dayı oğlumuz. Buradan direkt tarlayı kuruyoruz ki arkadaşlar askerlerimizin kullanabileceği burada yemeklerimizi üretebilelim.
We need to grow the farm first to ensure the food supply in the city. Collecting food here, reliable food supply is the guarantee of citizens' daily life.
Buradan gıdayı topluyoruz. Bize temel şeylerden bahsedecek şu anda. İşte depo nasıl yapılır, asker nasıl yapılır, vatandaş nasıl alınır. Mesela buradan bize vatandaş gelmiş.
Governor, let's go out of the city and take a look.
Hemen vatandaşları buradan alıyoruz. Bu arada da bu köyün koruması görünüyor. Bütün gıdaları alalım ve sonra buraya yakalım diye barbarlar şu anda köye saldırıyorlar. Biz burada nasıl bir müdahale edebiliriz? Buradan Köylüler kaçıp demin bize geldiler. Evet evet tamam, bu demin kaçan köylüler bunlar da arkadaşlar.
It's dangerous.
Hemen biz kasabamıza geri dönelim ve buradan artık kendi askerlerimizi üretmeye başlayalım.
Let's hope the barbarians may come back at any time. We urgently need to train our own troops.
Şurada eğit kısmına bastığımız zaman yirmi tane savaşçımızı direkt üretiyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda askerlerimiz üretilmiş durumda.
Well done.
Gidip barbarlara saldıracağız buradan.
Next, we need to upgrade the wall to reinforce the city defenses.
Hemen şurayı da yükseltelim kale kapımızı. Şöyle şurayı da hızlandıralım. Direkt bitsin.
Now we have an army, but an outstanding a tavern will allow us to recruit talented people.
Gayet çok güzel. Ee, artık buradan da Ee, şuradan hemen basalım seçeneğimize. Buradan askeri birliklerden hanı kurmamız lazım. Çünkü komutan üretimi gerekiyor arkadaşlar. Komutan da askerlerin başında duran komutanlardan bir tanesi.
Open this golden chest and see who we may meet.
Şuradan hemen şurayı açalım bakalım bize nasıl bir komutan verecek oyun.
Tüm Avrupa önümde diz.
Ee, evet şu anda bize birinci Osman'ı verdi arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Geriye döndük. Şu anda komutanımız da var.
Tap to search for barbarians.
Askerlerimiz de var. Buradan barbarlara saldırabiliriz. Buradan araya bastığınız zaman etrafınızdaki rakipleri bulup onlara saldırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Punishment must be delivered.
Bunlar oyun başı olduğu için çok kolay. Zaten direkt buradan askerlerinizi seçtiğiniz zaman komutanla birlikte komutanın arkasında da yirmi tane ürettiğimiz barbar şu anda o tarafa doğru sataştı.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurumu taşır.
Ee, savaşıyorlar. Şu anda direkt onları zaten yeneceğiz. Burada gördüğünüz gibi ticaret yolları var arkadaşlar. Burada barbarlar askerleri kovalıyor. Bunlar da bizim gibi oyuncular. Yan tarafında benim bir tane daha başka bir arkadaşımız var. Onlar da bizim gibi. Şu anda onları yendik ama arkadan bize kaçarken saldırdılar.
We can't go back. We must select the new target to assist our allies.
Evet, şu anda da bunlara da hemen yardım etmemiz lazım. Oradaki komutan da bize katılacak çünkü. Hemen şuradan kendi birinci Osman'ımızı yollayalım ve burada savaşa yardım edelim. Barbarları burada da direkt alaşağı edelim arkadaşlar. Şimdi buraya da alaşağı ettikten sonra evet şurada çok fazla hasar aldı. Yalnız ölebilir. Bizim Osman da çok hasar aldı. Evet, şu anda barbarlar bayağı güçlü ama sonuçta özel yeteneğimizi kullanarak burada barbarları yok etmeyi başardık.
I have to say that you the Shiro
Burada bir tane daha komutan bize katıldı arkadaşlar. Keskin nişancı katıl bize katıldı. Artık iki tane komutanımız oldu ve oradaki askerler de bize katılmış oldu. Oyunun başı sadece dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde size oyunu e, anlatıyor.
Governor, the Barbar Governor, please follow the quest to build your city.
Ben oyunun size genel yapısını anlatmak istiyorum birazcık da. Şuraları bir yükselteyim. Şu görevler bir geçsin. Hemen şurası da bitsin. Evet, burası da bittikten sonra bu görevleri arkadaşlar yaptırmadan şey yaptırmıyor bize gördüğünüz gibi. Yani hiçbir şekilde haritaya baktırmıyor.
It seems that our Governor, build a scout camp to manage your scout.
Bunları mecburen yapmanız gerekiyor ki oyunu iyice öğrenebilirsiniz. Keşif birliği ne işe yarıyor arkadaşlar? Buradan kurduğunuz keşifleri dışarıya yolluyorsunuz askerlere. Askerler orada size rakip buluyor. Mesela şimdi dış haritadan biz başladık.
Please, so many questions about this mysterious
Şimdi hemen olaydan bahsedeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar haritamız gayet büyük. Ben şimdi haritayı büyütüyorum. Oyun gerçekten çok güzel ve kıtaları ele geçirmeye çalışıyoruz. Biz dış haritadan başladık. Şu anda keşif birliğimiz iç haritalara doğru ilerliyor arkadaşlar.
The scout will automatically explore this area. You will be notified if he makes any discoveries.
İç haritada ele geçirebileceğiniz topraklar var. Orada alabileceğiniz e, şeyler var.
Now let's get back to the city and continue our work.
Kaleler var, şehirler var, köyler var. Onları kendi himayenize alabiliyorsunuz. Şu anda keşif birliği dışarıda otomatik olarak bizim yerimize buraları keşfediyor. Burada bir tane köy buluruz, e, barbarları buluruz, gidip onlara saldırabileceğiz. Evet, biz buradan kalemize geri dönelim. Kaleye geri döndükten sonra görevleri yaptırmaya devam ediyor. Buradan başka yapabileceğiniz ne var? Şunların hepsini bir toplayalım otomatik olarak yaptıklarımızı. Buradan da tekrar kurabileceğimiz okçuluk alanı var. Osmanlı'da dediğim gibi okçuluk ırkı olduğu için arkadaşlar çok fazla okçulara önem vermemiz gerekiyor. Burada da postamız var. Şuradan sistemin gönderdiği hediyeleri de hemen toplayalım. Şurada hızlandırma verdi. Biraz odun falan verdi. Bunları da toplayalım biz. Yeni oyuna başladığınız zaman çok fazla buradan bize etkinlik ve hediye veriyor olacak arkadaşlar. Şuraya da hemen inşaatçı kulübesini hediye e, şuraya inşa edelim.
Hi, Governor. You can easily check and manage the building key here.
Buradaki askerler çok fazla bize yardımcı olacak arkadaşlar. Çünkü e, binaları kurarken e, sıraya girme şeyi var. Ne kadar çok inşaatınız varsa e, o kadar fazla süre artıyor çünkü. Şimdi buraları genel olarak kurduktan sonra size göstermek istediklerim biraz daha var. Bunlar dekoratif. Bunlar oyuna genel olarak bir eklentisi yok. Sadece gözünüze hoş gelsin diye kurabilirsiniz. Onun haricinde dışarıya doğru bir geriye doğru dönüyor. Şunları da hemen araya basalım şuradan. Evet tamam, bulduk şu anda arkadaşlar. Bunlara da saldırı basalım. Buradan intikal et diyelim. Buraya da komutanlığımızı yollayalım. Hemen şuraya bir yok etsinler. Ee, birinci Osman'ımız. Şuradan kıtalar kısmından ee, sapancılar var, savaşçılar var.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurumu taşır.
Hepsini yönlendirelim. Tamam, gayet güzel. Şu anda ordumuzu o tarafa yönlendirdik.
İradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyük.
Evet, gidiyoruz şu anda. İnşallah onları bulabiliriz derken şu anda kaçıyorlar. Kaçmayın lan, gelin buraya. Demin artistlik yapıyordunuz. Evet, şu anda buradan e, sistemden ödüllerimizi alalım. Yeni ödüller verdi. Ne kadar çok şey kat ederseniz arkadaşlar, bölümleri geçerseniz hızlı hızlı bu seviye e, komutanlar kısmından da şuradan yeteneklerimiz açılmış. E, burada dediğim gibi şimdi bak işgal, ya bunlar tamamen size kalmış arkadaşlar.
Every commander you can besides, you can always use items to reset commander's talent.
Eğer liderlik oynayacaksanız daha fazla asker kontrol edebiliyorsunuz. Beceri kısmını açarsanız karakterinizin vurduğu beceriler artıyor. İşgal kısmını da seçerseniz bazı kalelerde e, şöyle bir mesela kaleyi yıkmanız gerekiyor. Orada da şey kullanmanız gerekiyor. E, mancınık kullanmanız lazım. Onun için de komutanınızı yükseltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamamen oyun stilinize göre kendiniz geliştirmeniz lazım. Ona ben bir şey diyemem. Burayı da yok edelim. Evet bak şu anda yukarıdan vurdu bizim özel yeteneğimizde. Yetenek kısmını bu da barbarların vurduğu özel yetenekti. Burayı da yok ettik. Buradan kalemize dönelim. Kalemizi bu şekilde geliştirmeye biz tabii ki devam edeceğiz ama bunun ikinci bölümünde ben kendi köyümü size göstereceğim arkadaşlar.
The upgrade will normally take five minutes, but we can use items to speed.
Buraya hemen şu şekilde kullanarak level'ımızı atlatalım.
Good job.
Hatta bir level daha Tunç çağına biz direkt e, geçelim.
As you can see, speed after a successful upgrade of our city hall, the Great Bronze Age shall finally arrive.
Şurayı bir yükseltmemiz lazımmış ilk önce. Buraya da hemen şunu kullanarak bir dakikalık hızlandıralım. Hatta bir tane daha kullanalım. Direkt bitsin. Sonra kalemizi direkt Tunç çağına basalım arkadaşlar. Buralarda çok fazla bekleme yapmanızı önermem. Direkt hızlı hızlı basabilirsiniz. Ama lütfen elmaslarınızı harcamayı ileride çok fazla lazım olacak. Burada da yaralananları direkt iyileştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle iyileşmeye başlıyor. İçimizden geçiyorlar ama bunlar sıkıntılı Değil. Bizim için bir sorun değil arkadaşlar. Bunlar oyunda e, dediğim gibi sürekli haritada yer değiştiren barbarlar. Üzerine basarsanız saldırabilirsiniz ama şu anda bunlar çok fazla komutanlar olduğu için buraya saldırmayı tercih etmiyoruz. Oyunumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde gelişebiliyorsunuz, saldırabiliyorsunuz. Köyleri, kasabaları fethedebiliyorsunuz. Kendi krallığınızı kurabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi taş çağına başladık. Şu anda Tunç çağına geldik. İleride gelişip gelişip askerlerimiz de bizle birlikte gelişiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.